Herkese yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bir önceki videomuzdan biliyorsunuz yeni bir hesaba geçmiştim. Diğer hesapta çok uzun kalmadık. Yeni bir hesaba geçtik. Onun tanıtım videosunun geleceğini de söylemiştim. Tanıtım videosundayız bugün. Şu şekilde önce oyunculardan başlayalım. Şöyle kartlarını göstererek. 102 Messi kartı var. 102 Ronaldinho var ve Ronaldinho'da ben çift vuruş çıkarttım Ronaldinho'ya. Arkadaşımız da süper yedek çıkarmış. Pozisyon takibi, dengeli pas. Ronaldinho çok güzel bir süper yedek. Gerrard'ımız var. 101'lik Gerrard. Şöyle baktığın zaman 95 yüksekten pası falan. Bunda da akrobatik bitiriş, bilek hareketi, adam markajı. Iniesta'mız var yüzlük. Bunda herhangi bir beceri çıkarmamış. Messi'ye bakayım ne çıkarmış. Bir şey çıkarmış mı? Çoğu oyuncuya beceri basılmış çünkü. Neymar. Yüzlük Neymar. Brezilya paket Neymar. Açıyı daraltması var Neymar'ın. Yüzlük Son. Yüzlük Mane. Ruben Dias. Cancelo'nun 99 kartı. Ronaldo'nun yüzlük kartı. Ronaldo'da bir şeyler var mı? Bilek hareketi, bakmadan pas, topuk hareketi vesaire. Yüzlük Rafael Leao'muz geri döndü. Bizim yıldızımız, starımız, kaptanlığı var, dış plasesi var, hava üstünlüğü falan var. Karim Benzema burada da var. Ruud Gullit. Yani ilk defa Gullit'le oynuyorum. Joker bir futbolcu. Santrafor'da falan kullanılabilir. Çünkü hem boyu zaten uzun hem bak kafası var, hava üstünlüğü falan var. Biz bir de çift vuruş bastım ben Gullit'e. İş yapabilir. 101'lik Kylian Mbappe. Fırsatçı golcü Salah. Efendime söyleyeyim Bruno Fernandes paketi. Immobile burada da alınmış. 99'luk Foden, 99 De Ligt, 99 Vlahovic, 99 Bernardo Silva, 99 Kante, Marquinhos. Haaland'ın bu kartı var. Club Selection Kurnaz. Bilek hareketi çıkartmış bu kartına. Theo Hernandez'in 99'luk mu 98'lik kartı. Ondan sonra Luka Modric, Sané'nin 99, Koulibaly'nin 99 kartı. Koulibaly'yi ne kadar çok istediğimizi herkes bilir. Pedri'nin kartı, De Jong, Bellingham, Declan Rice, Nkunku, Guardiola EP var. Orkestra şefi Guardiola. Dalan şutu var, dış plasesi, kaptanlığı falan. Fırsatçı golcü Haaland Player of the Week kartı var arkadaşlar. Çok güzel iş yapıyor bu kart. Neuer'i de almış. Trent Alexander-Arnold paketi. Rashford, Donnarumma, Thiago Alcantara, Robson, Wilfried Zaha'nın Fans Choice kartı, Belletti, efendime söyleyeyim Ramos, Ochoa, Roberto Carlos, Livakovic, Arda Güler, Cengiz Ünder ve Cordoba epiği de var, bulunuyor paketin içinde. Saliba'nın renkli kartı, İlkay'ın Fans Choice kartı, Tonali. Yani baktığımız zaman bu şekilde Japon oyuncular da bulunuyor. 7 tane forma var. 2 tane Barcelona formasyonları seçtim ben. Manchester United, Arjantin, Brezilya ve e-futbol oyununun formaları. Menajer olarak sözleşmeye girdik pardon.
350 MyClub parası da biriktirdim şu ana kadar. Menajerlerde de Johan Cruyff var. Cruyff paketi de alınmış bu hesabımıza ama ben top çevirme oynamadığım için. Zaten bütün gelen paket menajerlerin hepsi top çevirme olarak geldiği için maalesef ben hiçbirini zaten almamıştım. Burada denk geldi. Cruyff, onu da kullanmıyorum yani. 5. klasmandayız. Burada bir maça çıkalım bu. Şu an az kadroyla girdik değil mi? Evet, az kadromuz. Thiago'yu DOS olarak deniyorum. Şu Gullit'i GF'de deniyorum. Gerrard'ı OOS'de deniyorum. Normalde Gerrard'ı DOS oynatıyordum. Gullit'i ofansif ortası, sağ açıkta da Leroy Sané oynatıyordum. Ama bu Thiago'yu gerçekten çok beğendim. Yani Thiago'nun özellikleri, yüksekten pası vesaire olsun, çok beğendim. Thiago'yu bir şekilde kadroya monte etmek istedim ve defansif orta sahaya yerleştirdim. Thiago Alcantara gerçek hayatta da çok çok beğendiğim bir futbolcuydu. Özellikle Bayern döneminde o prime Bayern Münih 2020 19-20 sezonu herhalde, pandemi sezonu ne top oynuyorlardı. Hansi Flick hoca sonrasında Almanya'ya gitti. Almanya milli takımında pek o Bayern havasını yakalayamadı Hansi Flick. Yani tekrar bir Bayern yapsa, Harry Kane de geldi Bayern'e. Yani 100 milyonu Harry Kane de getirdiler. Harry Kane geldi, adamlar Süper Kupayı kaybetti. Harry Kane nasıl bir şeyse, bahtsızsa artık bu sene Bundesliga'yı da kaybederlerse <laughs> artık Harry Kane futbolu bıraksın bence. FC ismini okumak biraz zor. Xonah 22M gibi bir ismi vardı. Mane aşağı bakıyormuş. Baktığımız zaman Son da aşağı bakıyor. Son zaten sürekli aşağı bakıyor. O zaman biz oraya bir Marcus Rashford çekelim ya. 98'lik olsa da Rashford Rashford'tır. Haaland, Mbappe, bu haftadan Bellingham'ı bulmuş. Aslında bu Bellingham 99 oluyor ama arkadaşımızın takım oyun tarzı düşük herhalde. 4-4-2 dizilişiyle geliyor. Kadrosu bu şekilde, 2839 kolektif gücü var. Tamam, formalar da bu şekilde. Hazırımızı verdik. Rakibimizi bekleyelim. Mbappe aşağıda Gullit'i gördü. Gullit. Ruud Gullit. GF'de iş yapar mı dedik. Gullit şuraya kaldır mesela. Gerrard, Danilo. Gullit çok güzel yere kaldırdı ve çok da güzel kaldırdı. Ama Gerrard bence o top yani savunma girmese araya çok daha taşa vurabilirdi. Gelişine bu ile vuruşları yapıyorlar biliyorsunuz. Gullit'e doğru olmadı. Gullit! Ruud Gullit golünü atıyor. 1-0 öne geçtik. Ruud Gullit. 8. dakikada 1-0 öne geçirdi bizi. Kyle Walker, Messi, Rashford'u geri çektik. Koulibaly. Gerrard. Orada hafif bir takılma oldu. Bu maç boyu devam etmez inşallah. Messi'den Gullit'e doğru. Gullit. Gullit. İyi orta yapar mı? Gullit'in ortası Mbappe'ye gelmedi. Bellingham. Çıkartmak istedi, top olmadı. Thiago. Vuramadı. Bellingham. Van Dijk. Messi. Arnold, Gallardo.
Osman Dembele. Trent Alexander-Arnold girdi araya. Gullit'e oynadı. Gullit'ten Mbappe'ye. Mbappe. Mbappe al o topu. Mal geçmedi. Gallardo. Gallardo. Mbappe gördü. Haaland. Kaleci Donnarumma. 98'lik kartı Donnarumma'nın Fans Choice. Yani Young Stars kartı, pardon. Fans Choice değil. Young Star Donnarumma. İş yapıyor yani. Neuer oynatacağımızı 10 kere Donnarumma'yı oynatırım yani. Mbappe'den Messi. Messi'den Rashford. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Marcus Rashford gidiyor. Rashford yaptı çapraz olacak dönüşü. Marcus Rashford, kaleci biraz çıktı. Rashford! 2-0 Marcus Rashford aldı sazı eline. Ben çaldım, ben oynarım dedi. 27'de 2-0. 5. klasmanda tabi zorlanmamamız gayet normal. Thiago, Rashford. Şöyle Thiago'yu görsek. Thiago alır mısın o topu? Haaland. Gallardo. Dembele. Dembele. Bıraktı tekrar Gallardo'ya. Gallardo. Yaptı ortayı. Haaland'dan önce Koulibaly. Thiago indirdi. Gullit. Dokundu Gerrard. Gerrard'ın uzun paslarının çok iyi olması lazım mesela. Van Dijk aldı. Ah. Güzel top attı da Van Dijk kesti. Rashford. Thiago. Tek de görür mü şurayı? Harika bir top. Gullit. Ah be Gullit. Ah be Gullit. Ayağını soksa kaleciden önce o topu aşırtabilse. Alexander Arnold nereye attı? Roberto Carlos. Gerrard. Steven. Gerrard. Çok yaklaştı Gerrard. Normal şut vurdum çünkü Steven Gerrard'da yükselen şut var. Dudak uçuk atan vurursam yükselen şut gider dedim. Şimdi Rashford, Mbappe, Gullit'e doğru. Ruud, Gullit, Ramsdale. Ruud Gullit sağ kanatta GF fikri tuttu. Bu maç özelinde tuttu diyebiliriz. Alexander Arnold. Dışa oynasa şöyle. Thiago gelir mi güzel bir vuruş? Thiago. Çok kötü bir vuruş geldi yani, ne yalan söyleyeyim. Çok çok kötü bir vuruş geldi Thiago'dan. Ramsdale gönderdi ileri doğru. Virgil van Dijk indirdi. Gerrard. 2-0 ilk yarıyı kapattık. 6 şutumuz var. 4 isabetli, rakibin 1'de 1 yapmış. O da bir başarı kanka. Ronaldinho'yu alalım lan sol açığa. Ondan sonra bak Messi yorgun. Messi baba yorgun. Iniesta'yı alalım oraya. Mbappe yerine de şu fırsatçı golcü Haaland'ı çekelim. Şimdilik bu kadar iyi. 3 değişiklik iyi devre arası için. Sonrasında Ruud Gullit'le Gerrard'ın da icabına bakarız. Oralara da bir Bruno Fernandes, sağ açığa da bir Benzema hamlesi düşünüyorum. Kafamda şu an onlar var.
Kyle Walker. Messi. Messi gidir. Thiago. Arnold. Iniesta. Ruud Gullit. Haaland. Iniesta. Gerrard'ı görecek. Gerrard alır mı? Aldı. Ronaldinho. Ronaldinho. Bak şu hareketi normalde Ronaldinho yapamıyor. Biz çift vuruş çıkardığımız için yapabiliyor Ronaldinho. Yani sanki geçtikten sonra topu kaptırdı gibi bir şey oldu. Roberto Carlos. Yani ben sonradan iptal etmek istedim ama edemedim. Yani şuta bastığımda top önümdeydi. Sonra arkama falan düştü. İptal edeyim dedim. Edemedim. Mbappe. Thiago. Çok güzel dos oynuyor be. Iniesta. Haaland. Gerrard. Gerrard. Gerrard'ın şu pası atması bence bana koyuyor biliyor musunuz? Bak Roberto Carlos. Bir uzun toplu Gullit'e doğru. Haaland indirir mi? Haaland. Danilo. Iniesta. Iniesta bıraktı. Steven. Orada kastı ama. Steven. Gerrard üst direk. Hayır. Haaland, Ramsdale ya Gerrard. Bruno. Ha, otomatik oyuncu değişikliği de açıktı. Bizim Gerrard işine bakmışlar. Roberto kesti içeri. Iniesta dışarı gitti. Yani neler neler kaçıyor, neler neler. Rakibi kalemize getirmedik. Hani doğaldır. Rakibin kadrosu da bize denk değil ki. 5. klasmanda dediğim gibi zorlanmamamız normal. Koulibaly indirdi. Gallardo. Bruno. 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 Bruno alman lazım. Dembele. Koulibaly. Aldı topu Arnold. Thiago. Iniesta. Bıraktı Gullit. Döndü. Haaland. Gullit. Iniesta. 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 Iniesta oynadı. Ronaldinho. Bir söz de o söylesin değil mi? Krala da bir söz bırakalım. Ronaldinho Gaucho. Bu pastada, bu yemekte benim de tuzum olsun dedi. Bu çorbada benim de tuzum olsun dedi. Tuzlarını serpiştirdi adeta Nusret gibi. Thiago. Messi. Mbappe, aman. Mbappe. Yani ne diyorsun? Şu gol olsa ben 3-0 falan 3-1 bırak. Ben bırakırım bu oyunu yani. Gullit yerini Mane'ye bıraktım. Mane aşağı bakıyordu kanka. Sen niye Mane'yi aldın ki? Bruno. Çok güzel bir pas düşüncesi ama Van Dijk, Mane şöyle kaleye doğru koşsa. Danilo, Haaland. Yapma. Oha Haaland, oha. Yani abarttı Haaland biraz. Thiago. Çok güzel çalım. Pası da bir o kadar iyi olsa. Yani pası iyi de geçmedi.
Ronaldinho bir çalım. Danilo. Haaland. Ronaldinho. Ronaldinho dışarı. Bir net fırsatı daha harcadık. Yani neleri kaçırdık ya şu maç, hani biraz daha zorluk seviyesi yüksek bir maç olsa çıldıracağım. Ramsdale gönderdi ileriye. Van Dijk, haydi maç bitmeden bir gol daha sıkıştırabilir miyiz peki? Koulibaly, Ronaldinho. Şöyle görecek Ronaldinho, gör. Iniesta, Haaland, Iniesta. Çok güzel boşluk açtık orada. Mane. Mane o pası atamadı. Haaland doğrudan kaleye, Donnarumma. Ve maçı bitirsin Koulibaly. Çok da güzel bir yere pas attı aslında. 3-0 net bir skor, net bir oyun. 13 şut 6 kaleye bulmuş. 3'e 2 rakipte. Maçın adamı Marcus Rashford olmuş. Ardından Ronaldinho geliyor. Gullit bence çok güzel bir futbol oynadı. Gol de attı Gullit. Güzeldi yeni hesabımızda ilk maçımız bu şekildeydi. Rakibimiz dediğim gibi biraz daha zorluk seviyesi yüksek bir maç olsa. Şurada Gullit çok güzel kaldırdı Gerrard'a. Aslında gol olurmuş var ya. Savunmaya çarpmasa gol olmuş. Ben bunu dağa taşa vurur aslında dedim ama. Burada Gullit'in golü ilk vuruşta vuramadı. Sonrasında gelen topa güzel yarım voleyi güzel vurdu. Trent Alexander-Arnold'un ortası Gullit güzel vurdu yani yarım voleyi güzel vurdu köşeye. Baktığımız zaman burada rakibin pozisyonu var. Haaland'la kalemize etkili geldi. Evet, ilk şutuydu ve ilk yarıdaki tek şutuydu zaten, etkili bir pozisyondu. Donnarumma'mız hata yapmadı burada. Rashford'un golü, bu Rashford'un golü gerçekten çok güzeldi yani tek başına geldi golü attı diyebiliriz. Marcus Rashford güzel bir çalımın ardına top önünde kalıyor. O da çok güzel yere plaseyi kapatıyor. Gullit'in attığı bir şut var. 45+1. Evet bak Ramsdale'ı biraz önde gördüm. Dudak uçuklatan şutumuzu Ramsdale'ı çıkarttı burada. Ronaldinho'nun golü yine Gullit var. Asistin asisti yani pre asist dediklerine. Bence maçın adamı bana kalırsa Gullit'ti. Ne Rashford ne Ronaldinho. Maçın golü Rashford'un golüydü ama maçın adamı bence Gullit'ti. Çünkü yani baktığınız zaman bütün gollerde var ve Rashford'un golünde yok gerçi. Yani iki golümüz de var ve çoğu pozisyonumuzda da Gullit var. Ben kendisini gerçekten beğendim. Sağ kanatta GF olarak kullanıyorduk sağ açıkta. Gerçekten hoşuma gitti, beğendim. Neyse daha fazla videolar için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda challenge fikirlerinizi de bekliyorum. Discord sunucumuz açıklamada yer alıyor. Açıklamada benim sosyal medya hesaplarımda TikTok'tur, Instagram'dır bulabilirsiniz. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you